Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün en çok istenen videoyu çekiyorum. Yani ev turu videosunu. Bugün bayramın birinci günü. Herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Sevdiklerinizle bol neşeli, bol kahkahalı nice bayramlarınız olsun. Bunun dışında biz bu bayramda İstanbul'dayız. Yani hiçbir yere çıkamadık. O yüzden de dedik ki ev turu çekelim. Yani tam vakti, kimse yok. İstanbul sessiz, sokaklar sessiz. O yüzden doğru zamanlama. Şimdi fazla uzatmadan holden başlıyoruz. Şimdi burası giriş kapımız. Buradan girdiğimizde zaten şöyle bir kare alan bizi karşılıyor. Bütün odalar bu kare alanlardan çıkıyor. Ortaya yuvarlak bir şöyle pofidik paspas tercih ettik. Aslında rengini bu kadar koyu düşünmezken çok koyu bir renkte geldi. Yani diktirdiğimiz için de istediğimiz renk ve şekil tam olmadı ama olsun. Sonrasında şuraya hemen kapımızın yanına bir vestiyer yaptırdı. Çamaşır odamız var. Çamaşır odamızı inanın çamaşır dışında her şeyi kullanıyoruz ve içerisi tıka basa dolu. O kadar kurtarıcı bir oda ki bizim için. O yüzden zaten burayı göstermeyeceğim. Videolarımda vestiyer odası ya da kiler odası olarak <laughs> düzenlediğimiz bir videomuz var. O videoyu da açıp bakabilirsiniz. Nasıl yaptığımızı görebilirsiniz. Şimdi çok dağınık olduğu için burayı göstermek istemiyorum. Kilerimizin karşısında, hatta yanında yatak odamız, onun yanında da salonumuz var. Şimdi ilk önce salona, sonrasında yatak odası ve en küçük odamıza geçeceğiz. Şimdi salonumuz tam istediğimiz şekilde oldu. Normalde biz yemek masamızı falan böyle oturduğumuz alanda olmasını çok istiyorduk. Kirada olduğumuz evde bunu yapamamıştık. O yüzden hoşumuza gitmiyordu. Bir türlü böyle yemek masasına falan yemek yemeyi hep istiyorduk ama olmamıştı. Ama burada tam oldu. Böyle gel. Üçlü koltuklarımız iki tane zaten. İkisini buraya bu şekilde L şeklinde yerleştirdik. Buraya üçlü zigonumu koydum. Üzerine zaten pampaslarım var. Şurada zaten normal olan bir orta sehpamız. Bunu da sonradan almıştık. Bit pazarı diye geçiyor galiba. Oradan almıştık. Fiyatını da ya beğenenler olursa 400 TL falan da oradan bakabilirsiniz ve kalitesi de iyi gibi gibi. Buraya yemek masamızı yerleştirdik. Tam yemek masası koyulabilecek bir alandı çünkü burası. Hem rahat, böyle hiçbir şekilde zorlanmıyoruz. Yani 6, 7, 8 kişiye kadar, hatta 9 kişiye kadar ağırladık ve zorlanmadık burada. Peteğin tekini bu şekilde hobi köşesi olarak kullandım. Bir tane daha bitkim vardı ama yaşamadı. Bonsai ağacı diye geçiyor ama olmadı, öldü. Ama şu bambularım baya baya yeşerdi ve çok güzel büyüdüler. Bunlar da güzel güneş aldı. Zaten şunu Yani nasıl büyüdüğünü soranlar oluyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece güneş değil de gün ışığı istiyor bu bitki. Gün ışığını güzel alıyorsa gayet güzel büyür diye düşünüyorum. Ama zaten çok bakım isteyen bir bitki değil. O yüzden de rahatlıkla böyle hani büyütebilirsiniz. Eğer ev turu videomu izlediyseniz bunları biliyorsunuzdur. Fonlarımızda koyu gri seçtik çünkü oturma grubum zaten koyu gri ve bej. Aynı şekilde bunları da ona uydurduk. Ve şu kenarındaki süsleri de toplu şekilde seçtim. Ya böyle hoşuma gitti, bilmiyorum, böyle seçtim. Balkonumuz da burada. Halımızı gösterelim. Halımızı çok seviyorum çünkü duruşu ve kullanışlı oluşu benim çok hoşuma gitti. Merinos'tan almıştık. Fiyatı 1200 TL'ydi bu halının. Oturma grubumuz 16.000, İstikbal'den aldık bu arada bunları. Ünitemiz. Yani oturma grubumuzun tamamı İstikbal markasının. Üçlü zigonlarımızı da bit pazarından almıştık. Bunların fiyatı 400 küsürdü. Ama gerçekten şu <laughs> üçlü zigonun kalitesi çok iyi. Yani çok memnun kaldım. Zaten ben duruşunu ve şeklini çok beğenmiştim. Farklı gelmişti bana. Televizyon ünitemizde üstü yine eskitme tarzı, altı da koyu lacivert, yani oturma grubumuza uyan renkte. Kullanışlı mı tartışılır. Çünkü bu tarzıyla daha böyle büyük ebatlı olan oturma gruplarına bakabilirsiniz. Avizemize Şirinevler'de uygun AVM var. Tüm evin avizelerini oradan aldık. Bu da 150 TL'ydi. Rengi de gri olduğu için tercih ettik. Çünkü oturma grubumuza uysun istedik. Saatimizi de bit pazarından almıştık. Fiyatı 100 TL. Hatta 120 TL'ydi. 100 TL'ye vermişti. Bunlar Kıbrıs'tan böyle vazo ve çaydanlık almıştık kendimize de. Herkese hediyelik aldığımızda kendimize de alalım istedim. Böyle bir şeyler aldım. Tepsimizde Eminönü'nde şey var. Şarkan. Oradan almıştım. Fiyatı yanlış olmasın ama 70 ya da 80 TL bir şeydi. Şunlar Ikea'nın şamdanları. Üçlüydü benim ama iki tanesini kırdım yanlışlıkla. Bir tane kaldı. Şunları hatırlamıyorum zaten. Bir süs onlar.
Yok, dönmüyor. Şöyle çekiyorum ben. Sen ona göre bakarsın.
Salonumuzun hemen yanında zaten mutfağımız var. Mutfak düzeni ve mutfak turunu çekmiştim. Detaylı çekmeyeceğim. Sadece böyle videonun içerisinde belki görmek isteyenler, ilk defa izleyenler için çekmek istiyorum. Come on. Mutfağımız da salonumuzun hemen yanında. Bize göre ideal bir genişlikte olan bir mutfak. Ve de kullanışlı. Dolap kapasitesi biraz az ama tabii ki de planlarımızda burada bir dolap olayı var. Bir türlü yapamamıştık ama yani burada da bir tezgah ve dolap planladığımız için hatta şöyle komple bir dolap düşünüyoruz. Planlarımız farklı ama bir türlü pandemiden dolayı hiçbir şey yapamadık. Biliyorsunuz ülkede sürekli bir değişik olaylar yaşandığı için yapamadık. Ben yeni işe başlayacağım için burayı da artık yaptırırım diye düşünüyorum yani. Banyo ve mutfağın ortasında küçük odamız kalıyor. Bu oda zaten tamamen böyle kalan parçalarımızın birleştiği bir oda oldu. Çünkü fazla parçamız çıktı. Ev sonradan olduğu için fazla ürün almışız. O ürünler de mecburen bu odaya kaldı. Şimdi gel gel. Konsolumuz var. Direkt karşımızda <laughs> kapının hemen yanında. Konsolun aynaları. Mesela bunlar gerçekten fazlaya çıkan ürünlerimiz. Oturma grubumuzun berjerleri. Yine fazlaya çıkan parçalar. Üçlü zigonumuzun büyük parçası. Buraya koydum. Burada böyle değerlendirelim diye düşündüm. Çünkü ortası çok boş kalmıştı. Burada zaten halımız, bunun markasını inanın bilmiyorum ama Şirinevler tarafından almıştık yine bu halıyı da. Burayı Vedat'la tamamen zevkimize göre aslında kullanıyoruz. Onun için burası tamamen bir oyun köşesi. Benim için şu ufacık yerde böyle pilates, spor tarzı yapabileceğim bir alan. Bizim hayalimizde bir şey vardı. Bir odamız olsun ve o odayı spor aletleriyle doldurup böyle delice spor yapalım diye. <laughs> Yapıyor muyuz? No. Perdelerimizi de yine krem tarzı tercih ettik burada. Burada fon falan yok. Aynı yerden bunun da fiyatı 150 TL'ydi. Öyle hatırlıyorum. Sonra konsolumuzda gelen sadece hediyeler ve ufak tefek şeyleri tutuyoruz. Çünkü fazla eşyayı nedense sevemiyoruz. Bunu iki tane kız kardeşim var. Onlar göndermişti ilk bu eve geçtiğimizde ev hediyesi olarak. Şu tepsimizde benim sözümde yok, nişanımda çikolata tepsimde. Bunu da şeyden almıştık, Şarkan'dan almıştık yine. Bunun fiyatı da 80 TL küsürdü. Böyle şunlar kabak diye geçiyor. Bunlar aslında sarıydı. Sonra sonra kurudu ve içlerini çektiler. Şunlar da taş.
Nevşehir'den almıştım. İnternette gördüğümde çok şaşırdım. Nevşehir'de biz bunları 25 TL'ye almıştık. İnternette bunları 80-90 TL yazıyorlar. Çok şaşırıyorum. Şurada albümümüz var. Çekim albümümüz. Burada sevdiğim bir tanecik arkadaşım var. Onun almış olduğu daha doğrusu Kapadokya'dan bir hediye. Şurada da bir hediye var. Bu plaketi de Vedat'ın arkadaşı göndermişti Diyarbakır'dan. Nişanlandığımızda nişan hediyesi olarak. Şurada da Vedat'ın bana evlenme teklifindeki <laughs> almış olduğu, yaptırmış olduğu aslında teraryum. Böyle. Bunlar da biz. Bak şurada bu doğum günümde abimin yollamış olduğu bir hediye var. Aslında hep küçük fotoğraflarım, yani küçüklüğümün olduğu fotoğrafları seçip yollamış. Ama fazla bulamadığı için de büyük olanları da birazcık koymak zorunda kalmış. Galata'ya giriş biletimiz. Küçük odanın yanında direkt banyo vardı ve banyonun zemini bu şekilde. Girdiğimizde direkt karşımıza lavabo var ve karşıda tabii ki ben. Çünkü Vedat burada dahil olmak istemedi şu aynadan <laughs> dolayı. Duşakabinimiz bulunuyor. Direkt lavabonun çaprazında klozet var. Üstünde de şöyle bir çıkıntımız var. O çıkıntıya da böyle koku, vücut losyonu ve oda parfümü koydum. Burası da böyle. Paspasları pazardan almıştık. İncirli pazarından. Aşırı güzel ve kullanışlı. Rengi zaten tam bir kurtarıcı parça. Şunu Baos'tan almıştık. Bu da 100 TL falandı fiyatı. Bu da çok kullanışlı. İçi çok derin. Burası tamamen böyle. Burada göstermem gereken başka bir şey yok diye düşünüyorum. Şimdi buradan da çıkıyoruz. Buradan sonrasını Vedat'a dahil edeceğiz. Son odamız yatak odamız. Yatak odasına gösterdikten sonra ev turu bitmiş olacak. Gel. Dediğim gibi burada bu evde eşyalarımız aşırı aşırı fazla geldi. Çünkü evin ebatı böyle semtlerde birazcık şey oluyor. Küçük oluyor. Yani semt iyi olsun, ulaşım iyi olsun dediğinizde ev küçülmüş oluyor mecburen. Aslında bu fiyata başka yerlerde çok devasa evler alabilirdik ama Yapabileceğimiz bir şey yok. İyi bir yer olsun istedik. İyi bir yerde o kadar oldu. Şimdi girdiğimizde şöyle kapının yanında ikili komodinlerimiz var bizim. Bunların ayaklarını söktük ve böyle uzun bir dolap haline getirdik. Çünkü diğer türlü kullanamıyorduk zaten. Burada şifonyerimiz bulunuyor. Şifonyerimizi direkt yanına bıraktık. Halımız yine Şirinevler'den bir halıcıdan almıştık. Tüm seçtiğim halılarım eve uygun oldu. Allah'tan o konuda iyi çıktı. Tabii perdelerimde birazcık değişiklik olmak zorunda kaldı. Dolabımız altı kapaklı, bir tık büyük oldu buraya ama şu anlık iyi yani. Gideri var. Yatağımızı direkt camın yanına koyduk. Çünkü mecburduk. Başka türlü olmuyordu. Zaten fonlarımız yine su yeşili tarzıydı. Yani buna uyan renkte. Perdelerimiz de çizgili perdeler. Bu yatak odasının perdelerini kullanamadık. Çünkü buraya büyük geldi. Ben de burada kullanmak yerine oturma odasında kullanmayı tercih ettim. Oturma odasının perdesini buraya taktık. Bu buraya çok yakıştı ama gerçekten yani keşke ilk aldığımda da evin tüm perdelerini bu tarz alsaymışım dedim. Burada anlatabileceğim başka bir şey yok. Yine bütün mobilyalarımız yatak odası dahil istikbal. Yatak başlığı ve baza da istikbal. Perdelerimiz de yine Şirinevler'den bir perdeciden. Şu yatak örtümü Eminönü'nden almıştım. Bu fiyatı 400 TL'di. Yatak odamın perdesini falan hepsini de 1000 TL'ye diktirmiştim. Avizemiz yine Şirinevler'den. Bir ayna kullandık. Şurada Vedat'ın her zaman sabah böyle işe giderken kullandığı bozuk paraları. Çünkü bozuk para taşımayı ben sevmiyorum. Vedat da sevmiyor. O yüzden böyle bir sistem uyguladım ve bütün bozuk paralarımız burada. Şurada ufak bir aksesuar var. Çünkü çok tel toka kullanıyorum ve çıt çıtlı toka kullanıyorum. O yüzden o burada duruyor. Kullandığımız sadece parfümlerimiz var. Şurada bu hani birbirine geçmesin diye sadece takılarımın durduğu bir organizer var. Çünkü ince takılar gerçekten birbirine çabuk geçiyor ve açması çok zor oluyor. Vedat'ın kullandığı şu kokular gerçekten çok güzel. Bu bir tanesi çok güzeldi. Bu. Bunun kokusuna bayılıyorum. Eğer düşünüyorsanız eşinize buna bir şans verin. Bir de Yves Rocher markasından var. Vedat onu da kullanıyor. O çantasında şu anda. O da çok güzel. Kullandığım kokularımda da şunlar.
Aşırı memnunum. Yani yıllardır kullandığım kokum şu. 2-3 yıldır da kullandıklarım bunlar. Yani şans verebilirsiniz diye söylüyorum. Belki parfüm arayışında olabilirsiniz. Her şey olabilir. Evet. Evin tamamını çektik. Sadece burası hariç çünkü. <laughs> Mutfakla buraya detaylı hiç girmedim. Videoları olduğu için hani rahatlıkla bulup izleyebilirsiniz detaylı bir şekilde. Umarım <laughs> evimizi ve şu anki düzenimizi beğenmişsinizdir. Ufak ufak yine eksiklerimiz var. Çünkü evin eksiği hiçbir zaman bitmiyor. Onlar tamamlandığında yine farklı videolar üzerinden böyle çekimler yapabiliriz. Videomu izleyip keyif aldıysanız beğeni ve de kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sevdiklerinizle bol kahkahalı bir bayram geçirmenizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.